Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Hikayesi'ne hoş geldiniz. Biz bugün burada Niloya, Niloya'nın en yakın arkadaşı Şeker Kız, Biricik Tospi ve tabii ki Goofy'mizle birlikte size Barbie makyaj setini tanıtacağız. Şimdi aslında çocukların makyaj yapması çok doğru bir davranış değil ama ben kendimden biliyorum. Ben küçükken annemin makyaj malzemelerini sürmeye bayılırdım. Gizli gizli kullanırdım. Benden saklardı ama giderdim yine sürerdim. Oje sürerdim, ruj sürerdim, gözüme far sürerdim böyle. Üstelik bana zararlı olma ihtimali yüksek olan malzemeleri kullandığım için de iyi ki alerji olmamışım ama hakikaten tehlikeli bir şey yaptığımı şimdi daha iyi anlıyorum. Şimdi bu zamanlarda artık sizler için üretilen, yani çocuklar için 3 yaş üzeri, 3 yaş üzeri çocuklar için üretilen makyaj malzemeleri var. Bunlar çok çabuk çıkabilen, alerji özelliği olmayan, sizin o çok istediğiniz makyaj yapma hevesinizi birazcık olsun kapatacak olan bir oyuncak serileri var artık günümüzde. İşte bu Barbie de bunlardan biri. Niloya'ya bunu annesi almış. Çünkü Niloya da tıpkı benim gibi ve birçok kız çocuğu gibi böyle makyaj yapmayı seviyormuş. Yani annesi de en sonunda demiş ki Niloya'cığım ben sana en iyisi gideyim sana zararlı olmayacak makyaj ürünü alayım demiş. Ama muhakkak arkasını okuyoruz değil mi? Arkasında bir sürü uyarı var. Bakar mısınız? Sayfalarca uyarı var içerikleriyle ilgili. O yüzden bu çok önemli. İçinde neler olduğu çok önemli. Bunları okumadan anneniz size böyle makyaj malzemeleri almasın. Şimdi biliyorum Niloya'cığım sen çok heyecanlısın ama benim bu uyarıyı önceden yapmam lazımdı. Şimdi kutumuzu açalım. İçindeki malzemelere tek tek bakalım, olur mu? Olur, olur. Çok heyecanlıyım. Biliyorum uyarı yaptığınızı. Ben farkındayım. Annem de bana zaten aynı şeyleri söyledi ve o yüzden bana bunu aldı. Ben de bütün arkadaşlarıma aynı şeyi tavsiye ediyorum. Hadi açalım mı? Tamam, tamam, hemen açıyoruz. Hadi gelin, hadi gelin. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz bakalım içinden neler neler çıkacakmış. Şöyle. Aynı zamanda kendisine ait bir de makyaj çantası var. Bunu da koyalım. Şöyle göstereceğim şimdi yakından. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Göstereceğim. Şimdi bu şöyle aslında ama buralardan böyle pıt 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 kapanıp bir makyaj çantasına dönüşüyor. Şimdi içinde neler olduğunu bir yakından bakalım. Sonra birazcık Niloya'nın yüzüne de süreriz belki. Evet evet, lütfen yapalım. Tamam. Hadi yakından görelim seni.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Niloya burada çok büyük bir hevesle makyaj malzemelerini denemek için beklemekte. Burada far paleti var. Rengarenk, böyle mavisi, ondan sonra böyle açık renkler, yeşil, sarı, mor. Allık olarak böyle turuncu tonlarında bir allık ve çok hafif pembe bir allık var. Bunlar rujları, değişik renklerde fırçaları var ve ne var burada? Simleri var. Bir sürü sim var. Kızların en sevdiği şey. Evet, ben bayılıyorum. Tamam Niloya'cığım. Şimdi başlayalım senin makyajını bir deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Şuradan maviden alıyorum şöyle bolca. Senin plastik yüzünde anca çıkar. <laughs> Evet. Evet, gerçekten çok zor çıkıyor. Ama zaten bir kız çocuğuna da çok fazla makyaj yapmak uygun değil, değil mi? Büyüyünce bol bol makyaj yaparsın. Değil mi Niloya'cığım? Evet evet, ben zaten böyle dışarı falan çıkmıyorum. Utanıyorum çıkmaya. Yani utanılacak bir şey yok ama yani evcilik oynarken işte şeker kızla falan böyle güzel güzel yapabilirsin makyajını evde. Şöyle sağlıklı sağlıklı, güvenli güvenli farını, gözlerini sürüyoruz Niloya'cığım. Her ne kadar belli olmasa da fazla. Evet. Gerçekten dünyanın en güzel kızı mı oldun sen acaba? Ay gerçekten mi? Evet evet, çok güzelsin. Çok güzelsin Niloya şu anda. İnanamazsın güzelliğine. Bu arada ben bu paletin farlarını şimdi şöyle göstereceğim size. Bu mavi rengi, bu yeşil rengi. Önce koyulardan gidelim, sonra açıklar için öbür tarafını kullanalım. Bu yeşili bakın. Şu mor rengi. Çok açık bir renk. Güzel bir renk gerçekten. Şimdi açık tarafıyla açık olan renkleri göstereceğim size.
Bu bayağı açık bir renk. Bu çok açık bir sarı. Çünkü bir tane de koyu sarı var. Koyu sarıyı gösteriyorum. İşte bu da koyu sarı. Bu makyajı yaparken önce açık renkleri göz kapaklarınıza koyacaksınız. Sonra koyu renkleri de onun üstüne çizeceksiniz. Şu anda ben Niloya da gösteremiyorum gördüğünüz gibi. Farın üstüne sim istiyorsanız da buradaki simlerden seçebilirsiniz. İşte buradaki simler aslında tam olarak bunların üzerine uygulayacağınız simler. Mesela mavinin üstüne mavi sim, yeşilin üstüne yeşil sim var. Mesela buradaki allığın, pembe allığın üstüne çok ışıl ışıl pembe bir sim var gördüğünüz gibi. Şimdi ben Niloya'nın o muhteşem göz makyajının üstüne simini gördüğünüz gibi bir güzel sürüyorum. Çok güzel oldu Niloya. Muhteşem oldun. <laughs> Şimdi neden gülüyorsun? Güzel oldun yani. Onun için güzel bir kız çocuğu oldun. Tatlış, minnoş oldun. O yüzden yani yanlış anlama, yanlış anlama. Şimdi geliyorum yanaklarına. Şu en koyu olan allığı kullanacağım bakalım. Çıkacak mı <laughs> yanaklarında? Evet. Birazcık çıktı mı? Ne dersiniz? Pıt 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 konduruyorum yanağına. Bunun rengini de göstereceğim size. Güzel bir şeftali rengi aslında. Tam olarak turuncu demeyelim buna. Şeftali tonu bu. Birazcık çıktı. Onun karşılık olan sim rengi olarak bu moru yapmışlar. Şimdi ben bu moru alacağım. Yanaklarına süreceğim. Böyle. Güzel oluyor mu? Çok heyecanlıyım. Harika oluyorsun. Harika Niloya. <laughs> Dünyanın en güzel makyajı şu anda Niloya'nın yanaklarında. Uhu! Evet. Şimdi ben bu farları göstereceğim size. Allıkların rengini. Bu açık olan. Gösteriyorum. Bu açık olan. Gerçekten açık bir renk. Bu da Niloya'nın tercih ettiği şeftali tonu.
Aslında burada daha koyu görünüyor ama elime sürdüğümde çok da belli olmuyor. Üzerine şeftali tonunun bu moru göstermiş. Tam karşısındaki parlak şey olarak. Şimdi sürüyorum üzerine, bakın. Işıl ışıl oldu. Gördünüz mü? Parlıyor. Çok güzel. Bu da diğer pembenin üzerine olan, sürülecek olan. Bu da böyle pırıl pırıl parlıyor. Ben birazcık senin yüzüne pembe yapmak istiyorum Niloya. Olur. Ben pembe rengi çok severim. Bekle şimdi ben bunu hatta sana elimle süreceğim. Ancak senin muhteşem güzel teninde ancak belli olur diye düşünüyorum. Şöyle pıt pıt yanaklarına. Şunu bir daha düzeltelim. Evet. Büyüdüğünde sana makyaj yapmak çok daha fazla yakışacak. Şimdi gelelim rujlarına. Rujlarımız rengarenk, çeşit çeşit. Ben önce deneyeceğim. Şuradan ruj sürmek için bir fırçası var. Bu fırçanı açıyorum şöyle. Sonra bu işim bittiğinde bunu kapatacağım tekrar. Rujları buraya sürelim. Bu birinci rujumuz. Açık renkli. Bayağı bir gözükmüyor hatta rengi. Şu ikinci rujumuz. Bu da yine açık renkli. Goofy horlamaya başladı. Şu üçüncü rujumuz. Yine bayağı açık. Bayağı parlıyor yani. Bol bol parlayan rujlar görüyorum şu anda. Diğer taraftaki de aynı renkte mi bakacağım şimdi, anlayacağım. Evet. Bir tek farklı olarak mavi ruj var burada ki mavi rujun bile rengi koyu değil fazla. Evet. Şöyle yani gördüğünüz gibi sanki dudağınıza aslında krem sürmüşsünüz gibi oluyor. Şimdi ben bunlardan bir tanesini önce altına süreceğim Niloya'nın dudağının. Niloya'cığım ağzını kapatır mısın canım? Dişlerine ruj bulaşacak. Kapat ağzını. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum. Ben gülmeden edemiyorum çünkü ben gülmeyi çok seven bir kız çocuğu olduğum için ağzımı maalesef kapatamıyorum. Hayır, dişlerin boyanacak o yüzden. Elimde değil. Elimde değil. Tamam, sen hiç kendini yorma canım. Peki elinde değilse madem öyle olsun. Şimdi bunun üzerine ben sim süreceğim. Bakın Niloya'nın dişlerini de <laughs> boyamak zorunda kalıyorum gördüğünüz gibi.
Böyle güzel bir simimizi sürdük. Çok yakıştı Niloya. Bir dakika, şuradan taştı. Taşan yerleri <laughs> alalım. Evet. İşte Barbie'nin bu sağlıklı makyaj setini Niloya'nın yüzünde denemiş olduk.
Peki diğer simlerin renklerini çok merak ediyorum ben.
Ha evet, bir dakika. Diğer simlerin renklerini de merak ediyorsan onları da hemen deneyeceğim senin için. Bak şimdi gösteriyorum. Bu diğer bir sim rengi. Güzel bir renk. Bu sarı olan simli renk. Çok güzel parlıyor hakikaten. Bu beyaz. Beyaz diyoruz ama yani işte gümüş rengi de diyebiliriz buna. Gümüş rengi simli renk. Ve son olarak bir de yeşil simli rengimiz var. Bu da yeşil renkli simli renk. İşte bütün şu anda buradaki her renk şu an benim kolumda <laughs> gördüğünüz gibi. Çok güzel. Makyajını güzelce temizlemeyi unutmuyorsun değil mi Niloya'cığım?
Evet evet. Birazcık oynayacağım şeker kızla. Ondan sonra makyajımı güzelce temizleyeceğim. Ve bu bittikten sonra da zaten bir daha almam ben.
Evet, en güzeli.
Büyüyünce.
Evet, aynen. Büyüyünce bol bol makyaj yapmayı öğrenirsin artık.
Evet. Ay Tospik'cim, sen beğendin mi peki beni acaba? Tospik beğenmiş mi bakalım?
Beğenmiş gibi görünüyor, baksana. Şaşkın şaşkın bakıyor. Gözüne, yanaklarına, dudaklarına beğendi, beğendi. Ben anladım. Tamam arkadaşlar, ben o zaman şimdi Niloya'yı Şeker Kız'ın yanına yolluyorum ve size diyorum ki bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Gufi'cim, sen de hoşça kal diyecek misin? Hep uyudun ama bugün sen sıkıldın herhalde. Makyaj malzemesi tabii sana gelmiyor. Evet, evet, sen hamur yersin değil mi zaten? <laughs> Tamam, tamam, pekala. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.